ETV Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana haber bülteniyle karşınızdayız. Bünyan Belediye Başkanı Selahattin Metin başkan olduğu tarihten itibaren belediyenin 23 milyon TL borcunun kendi başkanlığı döneminde kapatıldığını duyurdu.
Bünyan Belediye Başkanı Selahattin Metin 2024 yılında oturduğu başkanlık koltuğunu borç içinde devraldığını ve başkanlığı süresince yapmış olduğu çalışmalarla belediyenin tüm borcunun kapandığını duyurdu. Bünyan Belediye Başkanı Selahattin Metin sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda 31 Mart 2024 tarihi itibariyle 18 milyon 101 bin 150 TL borçla devraldığımız Bünyan Belediye'miz aradan geçen kısa süreye rağmen bugün itibariyle borçsuz bir belediye haline gelmiştir dedi. Başkan Metin 13 milyon 180 bin 150 bin TL piyasa borcu, 4 milyon 913 bin kredi borcu ve toplamda 8 emekli işçimize 5 milyon 157 bin 47 TL kıdem tazminatı ödenmiş olmasına rağmen belediyemizin hiçbir borcu kalmadan hizmetlerine devam etmektedir. Toplamda 23 milyon 258 bin 197 TL ödeme gerçekleştirilmiştir ifadelerini kullandı. Ayrıca Selahattin Metin, bu başarı yalnızca belediyemizin değil, aynı zamanda birlikte yürüdüğümüz güçlü kadronun ve hayırsever vatandaşlarımızın eseridir diye konuştu.
MHP Kayseri Milletvekili Baki Ersoy, Bünyan Belediyesi'nin borcunun sıfırlandığının açıklanmasının ardından yaptığı paylaşımda kimi ya da kimleri kastettiği merak konusu oldu. MHP'li Bünyan Belediye Başkanı Selahattin Metin, Bünyan Belediyesi'nin borcunu sıfırladıklarını dün açıklamıştı. Başkan Metin'in bu açıklamasının ardından MHP Kayseri Milletvekili Baki Ersoy da bir açıklama yaparak şu ifadelere yer verdi. Hem çalışıyoruz, hem üretiyoruz, hem de borçları sıfırlıyoruz. Birileri gibi vizyonsuz bir şekilde belediyeleri borçlandırıp ortada gezmiyoruz. Üretken belediyecilikle Milliyetçi Hareket Partisi farkı budur. Maşallah diyelim ifadelerine yer verdi. MHP'li Ersoy'un paylaşımında bahsettiği vizyonsuz belediye başkanlarının kim olduğu kamuoyu tarafından merak konusu oldu. Semt pazarlarında fiyatlar artan maliyetlerin etkisiyle dalgalı seyrini sürdürüyor. Hem esnaf hem de vatandaş fiyatlardaki artıştan dolayı şikayetçi.
Her hafta olduğu gibi bu haftada haber merkezi ekibimiz pazarın nabzını tuttu. Vatandaşlar her geçen yıl fiyatların daha da artmasından dert yandı.
Vallahi bakıp bakıp geçiyoruz biz. Fiyatları görüyorum. 100 lira. 100 lira, 10 lira. Yani gerçekten insanlar çok zor durumda, bakıp bakıp geçiyoruz. Başka yok. İnsanlar çok zor durumda. Herkes olan alıyor, olmayan kalıyor. Ne yapmak lazım?
Yani biraz değişiklik yapıp halk istediğine kendi ulaşması lazım. Herkesin iradesiyle yola çıkmamaları lazım. Herkes kendini kayırıyor. Halk da kendini kayırması lazım.
40 lira patlıcan. Önce daha farklıydı biliyor musun canım? Bugünü biraz daha iyi.
Fiyatlar pahalı. Kayısı 100 lira. Yani fırsatçılık oluyor, fırsatçılık. Kayısı bu soğuk aldı ya, o soğuk aldı diye fiyatı yükseliyorlar. Bunda hükümetin suçu yok. Hükümet anca para dağıtmasını biliyor. Para veriyor ama bunlar da hemen hemen o dağıtılan parayı hemen alıyorlar. O dağıtılan paraya hemen göz dikiyorlar. Fiyatları yükseliyorlar. Geri parayı alıyorlar. O verilen zamları. Hemen hemen anında.
Aynı, 2 haftadır aynı ama salatalıkta biraz yükselme olmuş. Biraz daha tabii zamlanmış, patlıcan falan çok pahalı.
Sebze iyi, fena değildi ama meyve çok pahalı. Vallahi şimdi şu anda bakıyorum da öyle. He, şimdi bakıyorum da öyle yani çok bir kalabalık kimse yok. Yani zaten şimdi herkes bağında dağında. Yani kışın daha kalabalık oluyor da şimdi iyi, normal, fena değil.
Bu haftaki pazar fiyatları normal. Kimine ucuz, kimine pahalı. Yani fiyatlar normal. Vatandaşlar vallahi pahalı da olsa ağlıyor, ucuz da olsa ağlıyor. Ben bu vatandaşa akıl veremiyorum. Bir esnaf olarak. Karpuz 5 lira. Ona da pahalı diyorlar. Patates 15 lira. Kuru soğan 10 lira. Bir meyve pahalı diyorlar. Bu sene de meyve yok ya. İdare etsinler ya. Olanla idare edeceğin ya. Az yiyeceğin alamıyorsan ya. Yani vatandaş her şeyden şikayetçi. Anlayacağım. Ben esnaf olarak 30 senedir esnafım. Daha kimse memnun olmadı. Kimseyi de memnun edemiyor.
Vallahi çilek biraz çıkmış, 75 liraydı geçen hafta sanki. Yarım kilosu 100 lira olmuş. Ya ne diyeyim vallahi, Allah herkese <laughs> kolaylık versin. Zor. Pahalı yani, ucuz bir şey görebiliyor musunuz siz? Ben bir şey göremedim.
Vallahi yüksek, müşteriler şu an yok. Pazar bomboş görüyorsunuz. Milletin parası yok. Her şey ucuz ama alan gücü yok.
Grup Avenir, Luxora Life, BIM Plus ve Forever 160 projeleri örnek daire tanıtımı ve lansman programı gerçekleştirildi.
Grup Avenir İnşaat 2002 yılında Fransa'nın Lyon kentinde kurulup hayalleri Anadolu'da yeşeren bir firma aslında, gurbetçi bir firmayız. 2018 yılı itibariyle Türkiye'de faaliyetlerimize başlatmış olduk. Her yıl 1000'e yaklaşık bir konut üretimi sağlıyoruz insanlara. Yaptığımız projelerin içerisinde ses izolasyonları, ısı yalıtımları, depreme dayanıklılık yönlerinden ve şehrin mimarisine yön veren bir tasarımla Türk kültür ve kültürüne harmanladığımız projelerimizi hayata geçirmeye çalışıyoruz.
Grup Avenir, Luxora Life, BIM Plus ve Forever 160 projeleri örnek daire tanıtımı ve lansman programı gerçekleştirildi.
Grup Avenir Proje Satış Danışmanı Aldoğan Sağırkaya program hakkında bilgi verdi.
Şu anda yeni projelerimizden biri olan Luxora Life 1000 Plus ve Forever 160 projelerimizin tanıtım aşamasındayız. Luxora Life 1000 Plus projemiz Yıldırım Beyazıt bölgesinin çehresini değiştirecek bir proje. Etap etap ilerleyeceğimiz bir proje. Şu anda ilk 5 bloğumuzun temellerini atıyoruz. Daire seçeneklerinin içerisinde 3+0, 3+1, 3,5+1 ve 4+1 şeklinde her misafirimize hitap edecek doğal yaşam alanları sağlamış olacağız site konseptleri içerisinde. Yine Talas Forever 160 projemizde site içerisinde olup düşük katlı, her kat 2 daire ve 4 daire üzerine 3,5+1 ve 2+1 projelerden oluşmuş olacak. Genelde vatandaşlarımızın bizden istek ve talepleri üzerine mimarileri geliştirmeye çalışıyoruz. Yıldırım Beyazıt'ta önümüzdeki yıllar içerisinde yaklaşık 1000 konutluk bir proje alanımız, 36-40'a yakın bir blok sistemiyle yavaş yavaş yeni projeler, yeni bloklar da hayata geçmiş olacak. Vatandaşlarımıza topraktan girdikleri zaman vade, takas noktalarında ve fiyatsal opsiyonellerde destek sağlamış olacağız bu sayede. Malumunuz güncel maliyetlerin artışları, enflasyon oranlarındaki artışlardan dolayı biz de insanlara ev sahibi olabilmeleri noktalarında elimizden geldiği kadar gayret sarf etmeye çalışıyoruz. Yaptığımız konutlar aslında bir yaşamdan ziyade insanlara bir mutluluk, ailelerin daha güvenli, daha sistematik yerlerde yaşamalarını sağlamaları için özel mimariler tasarlıyoruz. Şu anda özellikle Yıldırım Beyazıt ve Forever projelerimizde malumunuz büyük bir deprem atlattık. Bu depremden dolayı da biz normalde bizden istenen önem katsayılarını zaten hep 1,5 katını kullanıyorduk. Şu anki projelerimizde bunu biraz daha arttırmış olduk. Malumunuz şehir hastaneleri ve köprü gibi devlet kurumlarının yaptığı yerlerde şu an deprem önlem katsayı 1.4'lerde oluyor. Şu anda bizim Luxora Life projemizde yaptığımız deprem önlem katsayı 1.5'lere ulaşmış noktada. Bu da deprem noktasında daha güvenilir bir sisteme sağlamış olacağız. Projelerimizin içerisinde ve dışarısında kullandığımız özel mimari tasarımların tamamı el işçiliğiyle bizim tasarımlarımızdan çıkıyor. O yüzden de insanlara hak ettikleri özel bir proje sunmaya gayret ediyoruz. Tüm misafirlerimizi de sizin vasıtanızla da tekrar lansmanımıza davet ediyoruz.
Minik Yakup Eymen Altaş'a 2 yaşında DMD teşhisi konuldu. Ailesi evladının yaşaması için kampanyaya destek çağrısında bulundu.
Evladım ölmesin, evladımın yaşamasını istiyorum.
Bu hastalığın tedavisi 3 milyon dolar. Sizler olmadan biz başaramayız. Eymen'e hep birlikte umut olalım. Bizlere destek olun.
Özlem Altaş ile Emre Altaş çiftinin evlatları Yakup Eymen'e 2 yaşında DMD teşhisi konuldu. Teşhisin ardından evlatları için mücadele eden çift 11 gün önce valilik izniyle kampanyayı başlatarak Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan PTT şubesinin karşısına stand kurdu. Küçük Eymen için mücadele veren çift seslerini duyurmak için yardım çağrısında bulunarak şunları söyledi.
DMD kas hastası 2 yaşında tanı konuldu. 1-1,5 yaş arasında biz kan sonuçlarından şüpheleniyorduk ama 2 yaşında tanı tamamen konuldu.
Eymen 2 yaşında DMD Duchenne musküler distrofisi teşhisi konuldu. Geçen seneye kadar bunun hiçbir tedavisi yoktu ama çok şükür bu sene tedavisi bulundu. Tedavisi Dubai'de 3 milyon dolar. Tek başımıza karşılayabileceğimiz bir şey değil. O yüzden lütfen bize desteklerinizi esirgemeyin. Oğlumun elinden tutun bu süreçte.
Daha yeni sürecin başındayız. Şu an %50 kısma giremedik henüz. Yeni olduğu için sesimizi inşallah televizyon sayesinde duyuracağız.
Henüz %1 olamadık daha maalesef. Hayırseverlerimizden yardım bekliyoruz. Eymen'i görmezden gelmeyin. Lütfen o da sizin bir evladınız. Eğer Eymen bu tedaviyi alamazsa ilerleyen dönemlerde tekerlekli sandalyeye mahkum kalabilir. 20'li 25'li yaşlarda vefatlar oluyor. Evladım ölmesin, evladımın yaşamasını istiyorum. Onun için desteklerinizi esirgemeyin. Lütfen elimizden tutun.
Şu an henüz sesimizi duyuramadık. Tek Eymen için değil yani. Bu meydanda 3 kişiyiz. 3 tane kas hastası çocuğumuz var yani. Genel olarak hepimize yardımcı olursanız seviniriz yani.
Yavaş yavaş sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. İşte gerek sosyal medyada gerek burada. Henüz yok yani tanıştığımız. İnşallah olur. Eymen'in kahramanları da olur inşallah. Bekliyoruz.
Kayseri'de yani çocuğun yanından geçerken görmemezden gelmeyin yani. Biz oğlumuzu kaybetmek istemiyoruz.
Eymen yaşasın, Eymen'i yaşatalım istiyoruz. Elimizden tutun, bizi görün istiyoruz lütfen.
Bu hastalığın tedavisi 3 milyon dolar. Sizler olmadan biz başaramayız. Eymen'e hep birlikte umut olalım. Bizlere destek olun.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Türkiye'nin dört bir yanında okuyan ve Kayseri İtfaiye Daire Başkanlığı'nda staj gören 40 öğrenciyle bir araya geldi. Giresun, Kahramanmaraş, Amasya, Tokat, Kayseri, Kastamonu, Yozgat, Erzurum, Çankırı ve Çorum illerinde okuyup Kayseri'de ikamet eden 40 öğrenci Kayseri İtfaiye Daire Başkanlığı'nda staj görüyor. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, itfaiye ziyareti sırasında stajyer öğrencilerle görüşerek altın nasihatlerde bulundu. Bir seremoni hazırlayan ve daire çizen itfaiye erleri de Başkan Büyükkılıç'ı aralarına alarak hep bir ağızdan Kayseri İtfaiye Marşı'nı okudu.
Bizim aşık olduğumuz 3 tane kelimeden oluşan güzel bir cümle var. Örfümüzde, adetimizde, kültürümüzde olan Allah razı olsun. Bunu dedirttirmek her baba yiğidin kârı değil. Elbette çok güzel bir meslek seçmişsiniz. Sonuç itibariyle riski var mı? Var. Fakat duası her şeyin üstünde.
Melikgazi Belediyesi Mehmet Altun Havacılık ve Uzay Teknolojileri Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin tanıtımı gerçekleştirildi.
Bir atölyede, her bir atölyede 4-5 tane öğrenci özel eğitim alabilecek formatta olacak.
Melikgazi Belediyesi Mehmet Altun Havacılık ve Uzay Teknolojileri Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin lansmanı gerçekleştirildi. Tanıtım toplantısına Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu ve Kayseri'de faaliyet gösteren gazeteciler katıldı. Lansmanda konuşan Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu şunları söyledi.
Bu lisemiz LGS kapsamında sınavla öğrenci aldığı için Türkiye'nin her tarafından telefonlar geliyor, başvurular olacak, tercihler yapılacak ve burası sadece Kayseri'nin değil, Türkiye'nin en önemli liselerinden bir tanesi olacak. Bizim hedefimiz büyük. Özellikle Kayseri Lisesi gibi, Talas Amerikan Koleji gibi, Kabataş Lisesi gibi, Robert Koleji gibi Türkiye'nin geçmişine eğitim alanında damga vurmuş okullardan yeni bir tanesini Kayseri'de Havacılık Lisesi olarak inşallah hayata geçiriyoruz. Melikgazi Belediyesi olarak bütün projenin bütün aşamaları bizim elimizden geçti. İnşallah içinin tefrişi dahil, yapılacak yeni okul ve yurt dahil yine belediyemiz tarafından inşallah yapılacak.
Ayrıca Başkan Palancıoğlu, Mehmet Altun Havacılık ve Uzay Teknolojileri Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin yanına ortaokulunda yapılacağını söyledi.
Güzel bir bilgiyi de sizlerle paylaşayım. Hemen okulumuzun yan tarafına ortaokulunu inşallah yapacağız. Türkiye'nin ilk havacılık ve uzay ortaokulu, meslek ortaokulu da inşallah burada kurulacak. Şifaen görüşmelerini yaptık. Mevzuatın buna göre düzenlemesiyle birlikte inşallah ortaokulu yapılacak. Diğer bir çalışma inşallah iki yatırımında ihalesini bu sene yapmak istiyoruz. Hemen arka tarafa bir yurt binası da inşallah yapılacak.
Hacılar Belediyesi vatandaşların sağlıklı ve güvenli gıda tüketimini temin edebilmesi amacıyla ilçe genelinde denetim çalışmalarını yoğun şekilde sürdürüyor. Hacılar Belediyesi vatandaşların sağlıklı ve güvenli gıda tüketimini temin edebilmesi amacıyla ilçe genelinde denetim çalışmalarını yoğun şekilde sürdürüyor. Belediye Zabıta Müdürlüğü ekipleri Hacılar'da faaliyet gösteren fırın, kasap ve marketlerde hijyen, fiyat etiketi ve son kullanma tarihi denetimlerini titizlikle gerçekleştirdi. Denetim çalışmaları hakkında açıklamalarda bulunan Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, zabıta ekiplerimiz hemşehrilerimizin sağlığı ve güvenliği için görev başında. İlçemizde faaliyet gösteren işletmelerde hijyen kuralları, ürünlerin son kullanma tarihleri ve fiyat etiketi uyumluluğu gibi konularda kontrollerimizi aralıksız sürdürüyoruz. Halkımızın gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilmesi için bu denetimleri periyodik olarak devam ettireceğiz diye konuştu.
İncesu Belediyesi sevimli dostlar için barınak yaptı. Belediye Başkanı Mustafa İlmek yapımı 2 ayda tamamlanan barınakta incelemelerde bulundu. İncesu Belediyesi bir projeyi daha hayata geçirerek sevimli dostlar için Geçici Köpek Doğal Barınma Merkezi projesinin ilk etabını tamamladı. İlk etapta 554 metrekare kapalı alan, 700 metrekare açık dolaşım olmak üzere hazırlanan projenin birinci alanında 250 sevimli dosta ev sahipliği yapılacak. Doğayla iç içe bir alana kurulan merkez, sahipsiz sokak köpeklerinin hem barınma hem de bakım ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde tasarlandı. Geçici Köpek Doğal Barınma Merkezi'nde incelemelerde bulunan İncesu Belediye Başkanı Mustafa İlmek, İncesu Belediyesi olarak bir projeyi daha tamamlayıp hizmete sunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimizin öz kaynakları ve personeliyle yaptığı Geçici Köpek Doğal Barınma Merkezi'nin birinci etabını tamamladık. Sevimli dostlarımızı misafir etmeye başladık. Veteriner kontrolünde barınma ve beslenme ihtiyaçlarını karşılayacağız. Genişleme alanı olarak 8000 metrekare alan belirledik. 6 bölme şeklinde tasarladığımız barınak ihtiyaca cevap verecek. Can dostlarımız için daha huzurlu, daha sağlıklı bir yaşam alanı oluşturduk. Bu merkez hem onların korunması hem de ilçemizdeki sokak hayvanı sorununa çözüm sunacak diye konuştu. Türkiye Futbol Federasyonu'nun yeni uygulaması doğrultusunda yeni sezonda Passolig kullanılmayacak. Kayserili futbol severlere yeni uygulamayla ilgili mikrofon uzattık. Birlikte izleyelim.
En azından misafirlerimiz yurt dışında rahat ederler diye düşünüyoruz. Passolig çünkü sürekli sıkıntı, vizeletme vesaire. İnşallah iyi olur bizim için.
Yani bence saçma bir sistem. Passolig yıllardır düzenini oturtturmuş bir sistem. Onun yerine keşke kaldırsalardı daha iyi olurdu. Passolig sistemi komple kalksa, tekrar bilet sistemine dönse daha iyi olurdu.
Türkiye Futbol Federasyonu yeni sezonda maça girmek isteyenlerin yeni nüfus cüzdanları üzerine işletecekleri biletler ile stat'taki yerini alabilecek. Bu yeni uygulama taraftarların beğenisini topladı. Kayseri'de futbol severlere yeni uygulama ile ilgili düşüncelerini sorduk.
Eski sistem gibi olabilirdi. Kağıt sistemi, Passolig sistemi biraz sıkıntı.
Valla çok güzel bir uygulama olmuş o zaman. Şimdi benim yeğenim de vardı. Bayağı bir uğraştık şey almaya. Passolig'i arıyor, tekrar arıyor. Bir kod geliyor, çıkartamadı. Tekrar iptal ettirmişti. Böylesi daha güzel olmuş bence.
Yani güzel, kolaylık. Güzel olmuş. Duydum, okumuştum. İnternet üzerinden haber aldım. Gayet güzel bir uygulama. Yani illa bir ekstra bir kart taşımıyorsunuz. Kimlik kartınız yeterli. Çok güzel.
Daha kolay olmuştur abla. İnsanlar hani girerken zorluk çekiyordu. Passolig falan derdine düşüyordu yani. Daha iyi olmuştur diye düşünüyorum. Kimliğin üzerine tanımlaması daha iyi olmuştur.
İyi bir teknoloji, iyi bir fırsat.
İnsanlık için iyi yani, halkımız için güzel olmuş.
Yani daha iyi. Passolig önceden kağıt bilet vardı. Kağıt bilet daha iyiydi. Şimdi Passolig bir ayrı bela ya. Böyle olması daha iyi bence.
Bence güzel oldu. Bu kadar, başka bir şey diyemem yani. İyi oldu yani. Passolig'ten dolayı kimliklerle iyi oldu yani.
Doğrudur, daha iyi oldu.
Bence güzel oldu yani. Her seferinde Passolig ücreti vereceğimize kimliğe işlenir, daha rahat gideriz.
Güzel oldu. İstediğimiz zaman girebilme hakkımız var.
Yani iyi bir gelişme olmuş. Passolig'le kimse uğraşmak istemiyordu zaten. Eski kartlı düzen geri dönülse daha iyi olur aslında bilet.
ETV Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.